Hande Yener'in İran sansürüne şöyle hızlıca geçelim. Müzik kariyerinde 20. yılını kutluyor Hande Yener. Son albümü Carpe Diem, yani anı yaşa, son zamanlarda çok duyduğumuz bir kelime. İran'da kapak resmi çıkarıldı. Yani kapaktaki Hande Yener'in resmi çıkarıldı. Carpe Diem kaldı. Hande Yener yazısı kaldı. Sosyal medyada da gündem oldu. Çıplak olduğu için bacakları bilmem ondan büyük ihtimal Ali abi. Ama orada da satışa girdi. Carpe Diem anı yaşa diyor Hande Yener. Evet.
Öyle bir doğal uçurmuşlar ki Hande Yener'i.
<laughs> Fişi de kaldırsalar, orada bir fiş var.
Fiş kaldı hatıra.
Yani, evet.
Yani şimdi demokrasi ve cumhuriyet, demokrasi ve cumhuriyet laiklik olmadığı zaman böyle bir rejimdir.
Fişini çektik gibi olmuş bu. Evet. Fişini çekememişler. Fiş kalmış orada.
Yani evet, cumhuriyet başlı başına bir özgürlük rejimi değildir. İçinde demokrasi olmazsa, içinde laikliği barındırmazsa böyle işte kapaktaki kadın, evet, kapaktaki kadın gider.
En güzel örneği.
Yani bu soldaki Türkiye Cumhuriyeti'ni temsil eden bir fotoğraftır. Laik Türkiye Cumhuriyeti'ni.
Evet.
Sağdaki de İran İslam Cumhuriyeti'ni temsil eden bir kapaktır.
İran. Kapaktır. Bu da yani saygılar.
Saygılar. Saygılar. Yani ülkemizin kıymetini bilelim.
Mustafa, bilelim, şükürler olsun ki böyle bir ülkede yaşıyoruz. Her zaman şükretmek gerekir. Hem mevsim olarak hem coğrafi olarak hakikaten bambaşka bir ülkemiz var.